Hiç.
Evet, seni özlemiş biraz. Saldırmacalı oynuyor. Deminden beri temizlik yapıyordu.
Ama çok tatlı.
Çok da baksana neler yapıyor. Seni çok özlemiş.
Ne yapayım ben buna?
Misafir vardı. Dün de görmedi ya seni.
Doğru. Yoruldu şimdi.
Oraya gidiyor oturuyor güneşe.
Kavga ediyor benimle.
Dur biraz yarım kalmıştı temizliği. Seni görünce temizliği bırakmıştı.
Ondan.
Tabii. Bak güneşe karşı.
Lan ne güzel parlıyor tüyleri.
Bak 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 hareketlere bak. <laughs> Taklacı ya.
Çok tatlı.
<laughs> Çok da güzel bakıyor. Tam taklacı.
Ne oldu? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Ne kadar oynadığı oyuncak varsa almış bir yerlere götürmüş saklamış.
Gerçekten mi?
Evet. Bu büfelerin arkalarına sağa sola her yere atmış.
Hadi bu elle sevelim. Bu elle sevelim ben de. Bence dişleri çıkacak bilmiyorum.
E daha kaldı mı dişi?
Var.
Değişmeyen dişi kaldı mı daha?
Gördüm, arkada küçük bir diş var.
Allah Allah. Ondan mı yapıyor acaba? Kaç tane dişi değişti?
Bilmem. Yani insanlarla aynı.
Ya ben var ya onca sene kedi besledim. Böyle hiç. Ama bizim ev bahçeliydi. Kedinin hiç dişini değiştirdiği hiç aklıma gelmezdi. Bununla öğrendim ben.
Hı. Çok ilginç.
Kaç aylık şimdi? 7 aylık mı oldu?
Hiç bilmiyorum.
Temmuz doğumlu. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart'a geçtik. 7 ay.
Hı.
7-7,5 aylık olmuş. Bak illa ayağına saldıracak.
Çok ayıp.
Hayır bana gelme. Oğlum. Tamam hadi yeter bu kadar.